Ulan mezgit bitti be.
Ben sigara götüreyim size.
Ha?
Sigara almadın mı?
Abi. Ecevit baba.
Ben dedim sen ya.
Ha.
Babacığım.
Necati amcamın ışığı yandı.
Yok korkma be.
Arkadaşlar küfürlü konuşmuyor.
Yok yok olur mu öyle şey abi? Küfür ederim.
Bırak bir tane daha ver.
Kime?
Bana ver.
Yok sana canım feda babacığım. Hiç mi kalmaz?
Abi kolay gelsin.
Tamam, teşekkürler.
Kardeşim sağ olasın. Hoş geldin.
Şimdi ne balığı abi bu?
Mezgit.
Mezgit. Dip balığı olarak gözüküyor değil mi bunlar?
Evet. Dip, dip balığı.
Ay maşallah, rastgele. Kaçta attınız, kaçta topluyorsunuz?
Reis sana söyleyeyim.
Ecevit.
Esas kaptanla konuşsanız daha iyi olur efendim.
Yedi.
Evet, esas.
Üçte. Gece üçte at.
Gece üçte atıp şimdi topluyorsunuz.
Evet.
Vay be, evet, Sinop'un şimdi en güzel yerindeyiz. Sinop e, sahil.
Parayı yapmıyoruz. Vatandaş
Vatandaş yesin değil mi?
Ama biraz şu mozotlara biraz devletimiz el atarsa çok iyi olur.
Mezgit. Tamam, onu da söyleyeyim.
Ondan dolayı biraz bir şeyler konuşalım yani.
Evet.
Mezgit balığımız yani dip, dip avı üç saatlik yola çıkıyorsun, üç saatte geliyorsun. Bir Yunus'un vurması demek bütün her şeyin bitmesi demektir. Ama biraz mazota biraz indirim yapmaları lazım.
Ama şey dediler, indirim geliyormuş bu akşamdan itibaren.
doksan gram geliyor.
<laughs> doksan.
İnşallah, inşallah.
Şu an bir şey diyemiyorum bu
<laughs>
Evet.
konuya.
Ama şey de var abi sanki.
E, hangi kanalsa onu bir dile getirelim. Sayın Cumhurbaşkanımız bize sahip çıksın Sinoplara.
Kanal değil ya.
Tamam, Sinoplular e, özel insanlardır ya.
Çıksın abi. Sinop, Sinop çünkü her zaman güler yüzlüdür. İnsanlara sevgi saygıyla yaklaşan bir ildir.
En mutlu şehir diyorlar.
Mutlu değiliz de <laughs> işte hani mutlu olmaya çalışıyoruz yani.
<laughs>
Onu kim dediyse.
Öyle diyorlar ama abi.
Yok be de yapmayın.
Bütün her yerde mutlu şehir olarak gözüküyormuşsunuz.
Necat abi mutlu.
Mutluyum, ben mutluyum.
Karşıdaki adam
Necati abi, aslen nerelisin abi? Sen bizim oraya benziyorsun.
Ne?
Boyabatlıyım ben.
Yok. Yani bura, aslı buralı.
Buralısın ha.
Buralıyım.
Alo. Ne haber?
Gerçi Sinoplular Boyabatları çok sevmez ya. Öyle diyorlar hep.
Ümit abim çok seviyor.
Ulan söyle.
Değil mi Ümit abi?
Ya şimdi ama boya batıya da bir mi boya batıya da Sinopluyum dedirtemezsin.
Aynen, dedirttiremezsin.
Ha.
Doğru. Doğru doğru. Vay be maşallah abi.
Dur ben birisi Sakarya'cı bizim arayacağım seni gelirsin.
Mezgitlere görüyor musun?
Doğru. Tek tek işte temizliyoruz. Ne yapacaksın?
Çok iyi abi.
Etin kilosu olmuş altı yüz milyon.
Evet.
Kalkanın kilosu olmuş bir milyon. Mezgit garibanın yemeğidir her zaman başkan. Anladın mı? Yani yanlış anlama.
Doğrudur abi.
altmış milyon ya.
Kilosu.
Yani yok yüz milyon da bize altmış milyon yazıyorlar balıkçıya.
Abi ben İstanbul'dan geldim iki yüz elli liraya.
Bak şimdi anlatacağım sana. Şimdi kardeşim buna altmış milyon yazıyorsun. E bizim mazotumuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eleman var.
Çalışan var bir sürü.
E bu adamlar ne kazanacak babacığım benim?
Evet. Doğru söylüyorsun abi.
Beni yanlış anlama yani.
Doğru söylüyorsun, doğru abi.
Bir de bunun Yunus vurduğunu farz et. Mazotlar da bizim on beş milyon yapsınlar bizim mazotumuz.
Yunus vurmak ne demek abi?
Ha?
Yunus vurmak.
Yunus, Yunus.
Yunus balığı vuruyor ağlara.
Yunus balığı ağlara vuruyor.
Ağlara vuruyor. Ha.
Parçalıyor yani.
Bu balığı yemek için dalayım ya.
Yani yemden dolayı, ince istavritten dolayı şu anda vurmuyor.
Anladım.
Ama vuracağı zaman vurduğu zaman şu anda şurada gördüğün ağlar paramparça olma ihtimali var.
Of. O kadar yani. Ha. Vay be abi.
Biraz senin lüks yatın olsaydı on beşi alırdın.
Bizim bizim mazotumuzu on beş yapsınlar. Bizden K D V almasınlar. Biz Sinop'un, yani Türkiye'nin yüzde sekseni Sinop karşılıyor şu anda.
Değil mi? Balık yönünden.
Bütün gırgırlar burada. Yani şu anda hiçbir yerde balıkçılık yok. İstavrit ve mezgit. Her yere burada piyasaya her yerde buradan gidiyor. İstanbul olsun. Her yerde şu anda buradan gidiyor. İstanbul Cinokop olayı biraz fazla bu konuda.
Ben biraz şey görüyorum mesela. Diyorlar ki işte Sinop, Sinop, Sinop diye bir şey yok. Hep başka yerlere söylüyor. Niye öyle söylüyorlar?
Ne, ne anlamda?
Mesela Sinop demiyor adam. Sinop hamsiz demiyor. Sinop palamudu demiyor. Diyor ki işte başka yerler söylüyor.
Diyemez. Diyemez çünkü Sinop bu hamsi dediğin şey gelip geçişidir ya.
Evet. O da güzel.
Babacım hiç konuşmuyorsun.
Baba işi var ya.
Mazotumuzu düşürsünler, mazotumuzu. Bak kayıp kredi çekeceğiz, hala bekledik. <laughs>
Ya sen de orada mısın? Çıkamadın mı oradan? Çık Bülent.